S P K'nın açıklaması ve borsadaki sert düşüşle başlayalım isterseniz.
Evet.
Yani ben Kara Cuma dedim ama çok mu iddialı oldu bilmiyorum. Sizce neden bu kadar sert bir düşüş yaşandı ve S P K'nın açıklaması ne anlama geliyor?
Ben biraz konuyu Cuma'dan, aslında haklısınız bu yorum yapmakta.
Hı hı.
Ee, biraz ama e, daha daha geri küçücük bir bilgilendirme yapmak istiyorum.
Geriye mi sarmak gerekiyor?
Çünkü e, özellikle pandemiden sonra Türk insanının e, borsaya merakı ve hisse hesap sayısı o kadar ciddi bir artış gösterdi ki sonra özellikle bizim o iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç döneminde uyguladığımız yanlış ekonomi politikalarının neticesi, alternatif arayışlar hisse senedine çok fazla teşvik etti insanları.
Doğru.
Ve aslında toplam hisse senedi sayısına baktığımız zaman toplam hisse senedi sayısı işte sekiz milyon lira, sekiz milyon kişi sayısına çıkmıştı iki bin yirmi üçte. Bunun yarısından fazlası on bin liranın altındaki hesaplardan oluşuyor.
Tamamen küçük yatırımcı yani, değil mi?
Evet, aslında bizi şu anda izleyen, ekran karşısında izleyen, bir taraftan çok hak verdiğim müthiş bir hayat pahalılığı var ve hisse senedinin elde ettiği bir getiri onun için aslında bir şeye gidecek.
Hı hı. Tabii.
Bir şekilde hem
Çocuğunun servis ücreti, evinin bir faturası belki.
kesinlikle öyle ama şuna bakmak lazım. O iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç döneminde neye koysan, hatta ben şey şöyle tabir ediyordum. Gözünü kapat, borsada herhangi bir şirketi seç, para kazandırdı. Şimdi orada çok fazla bilgiye de ihtiyaç yoktu.
Çok güzelmiş.
Çok yüksek bir enflasyonist bir ortam vardı. Hisseler ciddi değer kazandı. Ama iki bin yirmi üç Mayıs'ından itibaren uyguladığımız tekrar faiz yükselişiyle birlikte faizler borsaya ciddi bir alternatif oldu ve yüzde kırk beş, hatta geçen sene yüzde elli faizlerdeyken bir yatırımcı yüzde elli risksiz bir getiri varken gidip de risk alarak borsada aslında bir hisse senedine yatırım yapmaz.
Hı hı. Doğru. Tabii, neden borsaya girsin?
Bizim hem büyük yatırımcı dediğimiz yabancı yatırımcının da borsaya ilgisi alakası olacaktı.
Hı hı.
Böyle bir beklentimiz de vardı iki bin yirmi beş sene başında ama faizlerin hala cazip oluyor olması birazcık daha o böyle birkaç ay sonraya kalır düşüncemi, düşüncemiz vardı.
Ötelendi.
Şimdi bugüne gelelim. Ee, geçen seneden bugüne kadar olan zaman içerisinde faizlerde bir kademeli düşüş oldu ve biz yüzde kırk beşlere kadar geldik. Şimdi bir yabancı beklentisinin olduğu, yeni para girişinin olmadığı, faizlerin de çok cazip olduğu, risksiz getirilerin hala kırk beşlerde olduğu bir ortamda borsaya yeni kim gelir? İşte o bizim hepimizin beklediği yabancı yatırımcı.
Yabancı yatırımcı.
Ama biz çarşamba günü bu TÜSİAD'la ilgili gözaltı ve soruşturma başlatılıyor olması müthiş bir etkidir. Bakın ben yabancılarla da iş yapıyorum. Yurt dışı tarafta hem Londra hem İsviçre. İnanın e, ciddi bir, e, burada haberlerde yer aldığı gibi bir etkiden bahsetmiyorum. Neticede kurumlar vergisinin yüzde seksenini ödeyen Türk iş insanlarının İşte hakikaten siyasi boyutunu geçiyorum. Orası benim alanım değil ama verdiğimiz resimde çok ürkütücü. Dolayısıyla zaten çarşamba günü borsada bir e, bu haber e, hem Ömer Aras'ın hem e, Orhan Turan'ın o gözaltıyla ilgili e, haberleri tabii ki borsayı bu anlamda tedirgin edecek.
O fotoğraf. Hı hı.
Neticede borsa dediğimiz şirketler değil mi?
Tabii.
Dolayısıyla da bir sivil toplum.
O TÜSİAD'daki şirketlerin çoğu zaten borsada da işlem görüyor değil mi?
Evet, yani çok büyük gruplardan bahsediyoruz. Koç, Sabancı, Eczacıbaşı zamanında e, TÜSİAD'ın başkanlığını yapmış olan isimler.
Tabii. Peki bu TÜSİAD'la ilgili soruşturmaya dair benim gördüğüm kadarıyla Sayın Mehmet Şimşek sessiz değil mi? Bir açıklama yapmadı.
Evet, hiçbir açıklama yapmadı bununla ilgili. Ee,
Siz söylemezsiniz ama bence huzursuz ve mutsuzdur böyle bir görüntüden.
kesinlikle, ya inanın şimdi.
Değil mi? Çünkü e, turlara çıkıyor, sunumlar yapıyor, e, sermaye girişi için, sıcak para girişi için, Türkiye'ye yatırım yapılması için gerçekten devamlı geziyor.
Evet, evet,
Ama şimdi uluslararası bir bankanın yöneticisinin iki kolunda polisle bir fotoğrafı siz isteseniz de istemeseniz de uluslararası dolaşıma girdi.
evet, evet. Ve bu soru size Türkiye'de sorulamıyor ama siz yurt dışında yabancı yatırımcılarla bir toplantıya katıldığınızda ve bu özellikle teknik bir toplantıysa inanın ciddi bir sınav veriyorsunuz.
İlk sorulan bu olur. Evet.
Yani bugün küresel sermaye dediğimiz herkes de hükümetlerle iş yapmıyor. Yani küresel bir servet var.
Tabii.
Hatta iki bin yirmi üç yılında kırk trilyon dolar e, doğrudan sermaye yatırımları. Bakın kırk trilyon dolarda bizim aldığımız pay o kadar o kadar minimal ki on milyar dolar bile değil.
Düşük.
Yani biz sıcak parayı eleştiriyoruz, bu para gelmesin bu ülkeye. Elbette niçin bizim kaynaklarımızı tüketmek için gelsin?
Hı hı.
Ama biz şu anda yatırım yapılabilir ülke kategorisinde miyiz? Bizim o sıcak paraya hayır gelmesin diyebilmemiz için bizim bir kere hem S and P hem Moody's ve hem de Fitch nezdinde üç tane uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu bunlar. Bizim not artırımı, yani yatırım yapılabilir ülke kategorisinde olmamız gerekiyor.
Ülke.
Bakın şimdi ne olacak bu TÜSİAD'ın etkisi?
Çok doğru.
Siyasi riskler arttı. Bir taraftan o C D S dediğimiz geçmişte aslında Sayın Mehmet Şimşek'in ilk sunumda gösterdiği C D S seviyesi ne kadar düştü?
Hı hı.
Çünkü dokuz yüzlerdeydi. Ben biraz onu tansiyona benzetirim. Daha böyle anlaşılır olması adına. E, dokuz yüzlerden böyle iki yüz iki yüz ellilere Mehmet Şimşek e, yönetimiyle birlikte aşağı gelmişti. Şimdi biz ne yaptık? Bir anda tekrar risk seviyesini arttıracak bir e, hamle yapmış olduk. Ve bu da hemen sonuçlanacak, tamam oldu bitti değil.
Doğru.
İnanın biz öyle bir gündem yaşıyoruz ki ve her gün bu değişen gündeme, ben bunu çok söylüyorum. Çok alıştık. Bu bir yabancı yatırımcı için, bu yurt dışından Türkiye'ye hakikaten e, sadece e, yani özel sektör yatırımıyla gelecek olan yatırımcı için verdiğimiz imaj orada kalıyor onlar.
Maalesef.
Ben bunu başka bir yine kendi yayınımda sanıyorum söylemiştim. Yani biz çok hızlı adapte oluyoruz ama o soru gelecek, Mehmet Şimşek'e de gelecek.
E, nasıl ki nasıl ki Mayıs iki bin yirmi üçten itibaren ben göreve geldim ama siz aynı iktidarın Hazine ve Maliye Bakanısınız sorusu kendisine çok rahatlıkla yurt dışında yönetiliyorsa, soruluyorsa bu soru ve orada tabii ki evet aynı iktidar var ama ekonomi politikaları tarafı başka bir noktada açıklamasıyla bunu bir şekilde bertaraf etmeye çalışıyorsa elbette bu soru gelecek ve çok zor işi.
Arşiv unutmaz.
Gerçekten çok zor.
Siz yine borsada bir miktar daha düşüş potansiyeli olduğunu söylüyorsunuz. Başka eklemek istediğiniz var mı borsa ile ilgili?
Yani şöyle, eğer ellerinde varsa hisse senedi, çünkü eminim izleyenlerim var, küçük yatırımcı dediğimiz zaten on milyon altın, şey on bin T L'nin altında hesap sayısı çok müthiş. E, artık bu saatten sonra iki hapı birden yemiş oldular. Hem enflasyona karşı parayı eritmiş oldular, bir de üstelik ana para kaybı da var. Tabii ki bu noktaya kadar yapılması gerekenler vardı ama hani iyice panik olup eyvah daha da aşağı gelecek şimdi, çünkü bu da pompalanır.
Hı hı.
Kötüyken daha da kötü bir haber akışı olur. İnanın ben çok dokuz bin iki yüzlerin altındaki bir borsanın çok kalıcı olmasını beklemiyorum. Eğer zaten bu saate kadar kaldıysanız <laughs> sakın panik yapmayın.
Sakin. Kaldıysanız.
Lütfen sakin olun ve bu haber akışının biraz daha geçmesini bekleyelim.
Çok güzel. Çok güzel.
Bence eğer bir noktada uzlaşma, bir noktada yumuşama olursa o bizim beklediğimiz yabancı yatırımcı inşallah iyi ihtimalle Mayıs ayında e, gelebilir.
Gelebilir.
O da bizim en azından borsa tarafında yatırımcının tekrar yüzünün gülmesini sağlayabilir. Çünkü faiz düşüşü de olduğu için alternatif bir arayış olacak.
Doğru.
Yani faizlerin kırk beşlerden kırka doğru geldiği bir yerde ve üstelik stopaj oranı da arttırıldı. yüzde on beş de oradan gidiyor. E, ciddi bir artık T L'si olanlarda bakın ufak ufak o da başladı. Şimdi biz hem riskleri arttırdık hem otuz bir Ocak'ta yaptığımız stopaj değişikliğiyle T L'de duran tam güvenmeye başlamıştı. Tam evet gerçekten dolarda bir hareketlilik olmaz deyip işte hem kur korumalılardan bir geçiş vardı.
Hı hı.
Biraz burası sakinleşirken bu üst üste gelen haber akışıyla e, tedirginlik arttı. Onun için e, panik olmasınlar.
Ya dönelim konut kampanyasına. Ee, daha önce de açıklanan kampanyalar olmuştu. Sosyal konut kampanyaları. Ee, eğer varsa grafiğimizi onu da ekrana getirebiliriz hatta arkadaşlar. Bu seferkini incelediniz. Yayından önce sizinle sohbet ettik. Baktım dediniz. Nasıl buldunuz son açıklanan kampanyayı? Ee, sabit gelirlileri e, sizce ev sahibi olmaya, e, ev sahibi yapmaya yetecek bir kampanya mı?
Şimdi şöyle, e, ben biraz bu kampanyayı şöyle görüyorum. Hani nasıl bir reklam yapar bir inşaat firması?
Hı hı hı.
Topluca bir araya gelmiş dört tane İstanbul, Ankara, İzmir, Balıkesir, dört tane İlimizde yirmi beş tane farklı proje için bir e, açıklama yapıldı. Ama hani bu toplu bir kampanya. Yani hı hı. Bu şöyle e, zannetmesin bizi izleyenler. İnanın işte ben birazcık daha dar gelirliyim, e, bir iş yerinde çalışıyorum ama asgari ücretten birazcık daha iyi bir gelirim var. Acaba bir umut, ben hakikaten bu sayede gayrimenkul alabilir miyim noktasında maalesef değiliz. E, çünkü ben kendim de başvuruda bulundum. Bakayım dedim bana nasıl bir geri <laughs> dönüş olacak.
Çok güzel.
Projelere baktım. Yani izleyenler de gerçekten kendi e, içlerine sinen, çünkü tek tek yirmi beş tane proje var, onları incelemeleri lazım.
Hı hı.
E, o, o projeler içerisinde bir taraftan aklımda da şu var. Acaba bu kampanyaya dahil edilen projeler, e, projelerdeki evler bu inşaat firmalarının ellerinde kalmış olan konutlar mı?
Hı hı.
Yani satamadıkları konutlar mı? Yoksa hakikaten iyi bir lokasyonda, iyi bir açıyla gerçekten de iyi bir faiz oranı. Çünkü faiz oranı evet cazip söyledikleri sıfır doksan dokuz var, bir sıfır dokuz var, altmış aya kadar vadeler var.
sıfır doksan dokuz değil mi? Hı hı.
Çünkü şu anda iki buçuk üçlerde eğer bir konut kredisi kullanmak istiyorsanız.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu kampanyanın bütününe baktığım zaman ben bir dar geliri olarak ya da bizi şu anda seyreden e, ama belli bir geliri olan kişi bu sayede ev alabilir mi? Bu kampanyayla alamaz. Sadece daha işte gerçekten araştırıp gönlüne göre on beş yirmi milyon bandında hakikaten denk gelmişse o projelerden bir tanesinde gayrimenkul sahibi olmasını sağlayabilir ama iyi incelesin.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, dediğim gibi yani burada e, hangi konutları içerisine koyduklarına dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de biz bu konut meselesinde e, o kadar çok yine böyle üst üste yaptığımız yanlışlıklar bizi öyle bir noktaya getirdi ki yani konut fiyatları artışında da dünyada biz yine inanılmaz birinciyiz.
Maalesef.
Yani zaten bakıyorsunuz dünyada en yüksek faiz oranları bizde, enflasyonda öyleyiz, gıda enflasyonunda öyleyiz, konut fiyatlarında da öyle. Şimdi iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç arasında uygulanan yanlış ekonomi politikası öncesinde pandemi, biz zaten pandeminin yarattığı müthiş bir mal fiyatlarında fiyat artışı var. Üstüne bu bizim yanlış ekonomi politikamızla eklenince müthiş bir orada e, konut fiyatlarının erişilmesi noktası inanılmaz bir fiyat artışı oldu. Ben açıkçası bu kampanyalar yerine bizim bir konutu alırken maliyeti arttıran nedir? Yani hakikaten bazen <laughs> böyle şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
Gerçekten e, bakanlık nezdinde de yani bunun bir fizibilitesi yapılmaz mı? Bir konutun maliyetini en çok arsa mı oluşturuyor? İşte en çok iş, çünkü ben bunu söylediğim zaman inşaat e, firmaları pek çok patronu, inanın onlar arasında iş yaptığım insanlar da var. Haklı da buluyorum.
Kızıyorlar mı? <laughs>
Kızıyorlardı ama şöyle Onları teşvik edecek bir şey gelebilir. Yani inşaat maliyetlerindeki artış için devlet bir e, destek verebilir bu inşaat firmalarına.
Hı hı.
Çünkü onların da haklı, evet haklı olduğu noktalar var.
Böylece dolaylı olarak fiyat düşer.
Çünkü bana diyor ki benim aldığım betonun fiyatı, benim aldığım demirin fiyatı o kadar arttı ki Saadet Hanım, işçilik maliyetlerim o kadar arttı ki zannediyorlar ki çok kar ediyoruz.
Doğru.
Hele bir de arsa maliyeti, arsa da kendinin değilse gerçekten oradaki kar marjları sandığımız kadar devasa değil.
Doğru.
Ama bizim bu konut sorununda pek çok e, dinamik bir araya gelip zaten bizim genlerimizden getirdiğimiz aman başımı sokacak bir evim olsun, o zaman kendimi güvende hissediyorum duygusunu bu kadar büyük bir sorun varken e, neden kamu eliyle daha doğru bir şekilde yönetilmiyor?
Bir evim olsun.
Bakın boş, çok fazla gayrimenkul olan, gayrimenkul zengini olan çok insan var ve evlerini boş tutuyorlar. Buralarda bir vergi düzenlemesi, buralara bakın yurt dışında eğer siz bir gayrimenkulü aldıysanız belli bir süre boş tutuyorsanız ve bunu Hollanda'da yapıyor, farklı ülkelerde yapan da var.
Doğru.
Devlet belli bir süre vakit tanıyor size. Eğer sen altı aydan bir seneden daha fazla o gayrimenkulü boş tutuyorsan o zaman diyor ki ya bir senin istediğin fiyattan serbest piyasa bu, ya sen kendi istediğin fiyattan burayı kiraya ver ya da ben sana ödüyorum kiranı ama o zaman tabii ki devletin ödediği çok daha sizin verdiğiniz zaman bir tık daha düşük oluyor.
Hı hı. Düşük oluyor, doğru.
Ben veriyorum kirayı ve sen buradaki evi e, kiraya vermek durumundasın, boş tutamazsın.
Zorundasın.
Çünkü o boş olması da fiyat artışını inanılmaz bir şekilde etkiliyor.
Çok doğru. Piyasayı daraltıyor çünkü.
Evet, zaten müthiş e, konut arzı zaten bu noktada sınırlı.
Az, tabii.
E, maliyetler artmış.
Tabii.
Zaten yabancıya en güzel, burada da inanılmaz gerçekten sesimi yükselttiğim bir nokta olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakın ben yurt dışı tarafta da gayrimenkul fırsatlarına da kendim de bakıyorum, araştırıyorum da bakıyorum. Ben bir Türk olarak yurt dışında gayrimenkul almak istediğimde o ülkenin en güzel lokasyonundaki en güzel, özellikle bu Golden Visa meselesinden dolayı da çok e, konu bir şekilde ilgilenenler var, merak edenler var. En güzel lokasyondaki evi alarak siz Golden Visa veya böyle bir yatırıma giremiyorsunuz. Orada aynı bu kampanyada nasıl bir belli projeler var size sunulacak. Siz ancak o projelerden yatırım yapıp bir şekilde işte o Golden Visa yolculuğunda ilerleyebiliyorsunuz. Yani biz yabancılara İstanbul'un en güzel yerlerindeki vatandaşlık için üstelik hiç başka bir kriter aramadan satışlarını yaptık. Ve bu insanlar bir de üstüne üstlük birkaç sene sonra ciddi bir şekilde de buradan kâr ettiler.
Maalesef. Kâr ederek sattılar.
Vatandaşlığı da ceplerine koymuş oldular. Bir de aynı zamanda da konut fiyatlarının artmasında da bütün sektörü etkileyecek çok ciddi bir negatif etkisi oldu.
Aynen öyle. Tabii katalizör oldular.
Bütüncül şimdi ekonomi iyi mi, enflasyon düşecek mi? Tam buraya geliyorum. Yani bütüncül bir politika yaklaşımı olmadığı sürece, bakın bu masanın ayakları var değil mi?
Yaklaşım. Evet.
Böyle, gerçi şimdi biz tek ayaklı bir şeydeyiz ama dört bir çevresini düşünün.
Yo, ama onun da üç tane evet üzerinde durduğu bir şey var, evet.
E bir dengesi var ama bu dengenin olması için bir tarafı yaptığınız zaman öbür tarafta o dengeyi sağlamadığınızda bu iş olmuyor.
Doğru.
Şu anda giden dengeyle de ben enflasyonun da yüzde otuzların altına geleceğini beklemiyorum. Sadece belki güzel bir şeyle tamamlayayım.
iki bin yirmi altıda eğer kendiliğimizden bir şey çıkartmamış olursak gerçekten ben konut tarafında da faiz oranlarının düşmesiyle birlikte o böyle bir buçuklara doğru iki bin yirmi altının özellikle Haziran'dan sonra, yani bir sene sonradan bahsediyorum, bir buçuk sene sonra iki bin yirmi altı Haziran'dan sonra hakikaten en azından aylık geliriyle, tamam ev fiyatları bir noktada artmış olacak ama şöyle tamamlayayım.
Hı hı.
Bana yine çok soru geliyor. Eminim izleyenlerden de e, düşünenler olabilir. Diyorum ki oturmak için ev almayı düşünüyorsanız lütfen alın.
Alacaksanız
Yani çünkü hani o zaman faizler düşünce ev fiyatları artacak gibi bir çok büyük bir makas olduğunu düşünüyorlar ama o kadar değil o artık o makas.
algı var. Evet.
Alın ve siz konut kredisi, çünkü en azından hala bizim doğru yaptığımız bir şey. Faiz oranları düştü diyelim bir sene sonra. Ve siz de o en azından şu anda bir tık daha işte üçlerde bir kredi faiz oranıyla aldınız. iki bin yirmi altının Haziran'dan sonra faiz oranları bir buçuğa geldi diyelim. Aylık sizin de yıllık on beş on altılara, yirmilere geldiğini düşünelim e, kredi faiz oranları. Kredi yeniden yapılandırabiliyorsunuz. Yani orada bir belki cüzi bir şey oluyor banka, tabii yüzde bir, yüzde iki bir şey alacak ama konut fiyatlarının da çok artışında o siz zaten onu kapatmış olacaksınız.
Hala bir fırsat aralığı var.
Onun için oturmak amacıyla Türkiye'de gayrimenkul almak isteyenler zaten bize sormasınlar diyorum. Yatırım içinse o çok ayrı bir konu, onu iyi bir araştırmak gerekiyor. Ee, onun için en azından hani iki bin yirmi altı Haziran'dan sonra faiz oranları konusunda birazcık daha inşallah yani siyasi tarafı tamamen es geçiyorum şu anda.
Hı hı. Daha rasyonel politikalar devam ederse.
Çünkü orası çok kaz-, kaynayan bir kazan ama şu andan baktığımda ekonomi yönetimi yapması gerekenleri yapma gayretinde en azından bir iyi niyeti var.
Hı hı. Hı hı.
Yapabildikleri ve yapamadıkları var. Bir şekilde enflasyonu en azından o yüzde seksenler seviyesinden yüzde kırklara, işte birazcık daha iki bin yirmi altıda otuzlara doğru indirdikleri zaman birazcık daha bir tik geçmişe göre üç dört yıl önceye göre normalleşiyor olacağız.
Çok teşekkür ediyorum Saadet Hanım. Aslında her konuyu da konuştuk yani eğitimden gıda enflasyonuna, borsada yaşananlardan gelecek dönemde konut kredilerinde yaşanabileceklere kadar.
Ben teşekkür ederim. Bir konuşmadığımız altın kaldı galiba.
Hadi onu da sormuş olayım.
<laughs> Çok soruyorlar değil mi?
Ee, zaten iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşin en çok konuşulanı bence yine olacak gibi.
Çok da konuşacağız. Aynen öyle, çok konuşacağız gibi gözüküyor altını. Ee, bu yıl e, bu kadar yüksek beklentiler yoktu. Sene sonu beklenti, yani fiyat olarak hani üç bin dolarları zaten bekliyorduk.
Hı hı.
Ama bu kadar kısa sürede gelmesini beklemiyorduk dolar ons bazında baktığımız zaman.
Bekliyorum. Doğru.
Hızlı bir hareket oldu ama ben özellikle orada bizi izleyenler şuna dikkat etsinler. Bu Rusya-Ukrayna barışı ile ilgili bir haber gelme ihtimalini bekliyorum şu önümüzdeki on gün içerisinde. Çünkü Trump ay sonuna kadar ben bu işi halledeceğim dedi. Şu an bizim için önemli olan Trump'ın söylemleri. Onun için ben bir yirmi sekiz Şubat'a kadar Biraz orada haber etkisiyle birlikte bir ufak düzeltme olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yeni alım yapmak isteyenler bu düzeltmede birazcık onu fırsat olarak değerlendirebilirler.
Bir fırsat olarak kullanabilirler.
Şu anda almış ama işte bir on gün içerisinde ödemesi var. Ee, daha evvel almış pardon, bir ödemesi var.
Hı hı.
Bu noktada da çok güzel yükseldiği için daha da yük, çünkü en yükseğini bekliyor bizim insanımız. En tepeden, onu kimse beceremiyor. Öyle bir şey yok çünkü. <laughs> En azından ödemeniz var, bir şey alacaksınız bir yere, ödemeniz vardı zaten, artık beklemeyin.
En tepeden satacağım. Hı hı.
Zaten güzel yükseldi. Şimdi bu haber etkisini bekliyorum. Çünkü hani Rusya-Ukrayna meselesi çözümle ilgili bir anlaşma haberi gelirse o ani bir geri çekilme yaratacaktır. Dolayısıyla e, elinde olanlar ihtiyaç varsa satabilir.
Hı hı.
Ama yeni alım için de şu on günlük zaman zarfında birazcık böyle haberlere daha çok dikkat etsinler.
Çok teşekkür ediyorum Saadet Hanım.
Teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Çok teşekkürler ağırladığınız için.
Sağ olun.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık sizin de.